Merhaba dostlarım. Bu videoda sizlere aslında WmAracı para kazanma rehberimizin ikinci videosunu çekeceğim. Bir önceki videoda sizlere WM aracının ne olduğundan bahsetmiştim. Aslında bu konu hakkında da bir tane rehber hazırlamıştım. Yani makale olarak rehber hazırlamıştım. Şimdi isterseniz videoya geçelim ve devamını sizlere anlatayım. Evet dostlar, şöyle WmAracı'nın ne olduğundan zaten bahsetmiştim bir önceki videoda, bu rehberin bir önceki videosunda ve sizlere hazır bir makale hazırlamıştım. Nasıl, hangi kategorilerden para kazanabileceğinizi anlatan. O yüzden o makaleye ulaşmak için açıklamadaki linkten gidebilirsiniz yani daha doğrusu. Ve şimdi sizlerle istersen bilgisayara geçelim ve hangi kategoriyi başlayacağımızı gösterelim. Gördüğünüz gibi şu anda ben makalemin bulunduğu sayfayı açtım. Açıklamadaki linkten buraya da ulaşabilirsiniz. WmAracı para kazanma rehberi diye yazıyor zaten. Burada sırayla bütün kategorilerde, hani benim kazandığım, para kazandığım kategorilerde nasıl kazanabileceğinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Hani tıkladıktan sonra zaten direkt oraya gidersiniz. Ben şimdi hiç gecikmeden direkt olarak Webmaster forumuna girelim. İsterseniz WM aracına. WM aracının artısı neydi? Aron'a göre ücretsiz bir şekilde davetiye olmadan üye olabiliyorsunuz ve direkt olarak para kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Yaptığınız bir hizmetten dolayı, hizmet sonucunda daha doğrusu. Şimdi ilk olarak bu videoda arama motorlarını inceleyeceğiz. Arama motorları kategorisini inceleyeceğiz. Nasıl para kazanabilirsiniz gibi. Sonraki videolarda zaten yine rehberden görebilirsiniz. Muhtemelen sosyal ağları inceleriz arkadaşlar. Ekstra bir şey olacağını sanmıyorum ve sonrasında bu kadarlıkta yeterli olur herhalde. Makale yazarlığını inceleyeceğiz ve ondan sonra bitecek. Bu rehberde Mayıs'ın sonuna kadar. Şöyle şimdi başlayalım. Arama motorları kategorisinde ilk olarak Google, AdSense, AdWords, SEO, Backlink ve Yandex Bing falan filan var. Şimdi bizim ilk olarak Google kategorisine girmemize gerek yok. İlk olarak Google hizmetlerine gireceğiz arkadaşlar. Google hizmetlerinde bizler nasıl hizmetler vererek para kazanabiliriz? Şimdi gördüğünüz gibi organik yorum hizmeti var. Organik yorum hizmeti, TripAdvisor, Instagram, Facebook, Google Play. Aynı zamanda Google haritalara kayıt yaptıran benim işletmeme, yani My Business var, Google My Business. Buraya kayıt yaptırma işlemi, hizmeti sunabiliyorsunuz. Pin kodu hizmetleri verebiliyorlar. İnceleyip aslında neler yapabileceğinizi görebilirsiniz. Aynı zamanda başka insanlara Google Play Store'da ve haritalarda yorum hizmeti sunabilirsiniz. Mesela diyelim ki sizin 5-10 tane arkadaşınız var ya da 5-10 tane telefonunuz var diyelim. Ve bu şekilde insanlara yorum başına belirli ücretler alarak 1 liraydı sanırsam, hatırlayamıyorum, incelememiz lazım taban fiyatlarını. Belirli ücretler alarak insanlara yorum hizmeti verebilirsiniz. Google Play'de, yani Google hizmetleri diye geçiyor bu işlem aslında. Şöyle gördüğünüz gibi Ahrefs, SEMrush, Moz, Keyword Tool raporlama paketleri. Bildiğiniz gibi ben satış ortaklığı, yani aksiyon komisyonunu anlattığım videolarda SEMrush kullanıyordum. Bazı incelemeler yapıyordum. Bu insanlar da bu incelemeleri ücret karşılığında yapıyorlar ve Google incelemesi deniyor bunlara. Yine Google hizmeti diye geçiyor aslında. AdWords reklam hizmetleri paketleri. Yani AdWords yanlış yere açılmış mesela bu konu.
Bu şekilde Google Maps kaydı yapabilirsiniz veya Google Analytics kaydı yapabilirsiniz. Bunlar hep tamamen bir Google hizmeti. Bu şekilde para kazanabilirsiniz. AdSense'de AdSense kısmına girmiyorum. AdSense hizmetleri ve AdSense hesap alışverişi var. Şimdi isterseniz AdSense hizmetlerine girelim. Gördüğünüz gibi AdSense reklam yerleşimi, Google AdSense onay hizmeti, Google AdSense PIN onayı gibi gibi birçok hizmet var. Google AdSense'de PIN onayı yapabilmek için belirli bir adrese bir PIN gelmesi gerekiyor. Ve bu onayı parayla yaptıranlar var gördüğünüz gibi. Ve AdSense reklam yerleşimi, eğer siz müşterilerin nereye doğru bir şekilde tıklayabileceğini, nereye siteye girdiğinde aa şuraya bir müşteri tıklar, burası çok göz önünde dediğiniz yerleri bilebiliyorsanız, bulabiliyorsanız, bu konuda bir tecrübeniz varsa siz reklam yerleşimi hizmete verebilirsiniz. Mesela benim çalıştığım daha önce bir siteye bir ben reklam yerleşimi yaptırmak istemiştim. Bayağı popüler birisinden. 250 TL'lik bir fiyat sunmuştu bana önce örneğin. Ve yaptığı işlem toplamda bir saat. Ama kazancı arttırıyor mu? Evet. Çok doğru bir şekilde arttırıyor. Şimdi isterseniz AdSense hesap alışverişi kısmına girelim. AdSense hizmetleri bittiğine göre. Çok da hızlı anlatmaya çalışıyorum. Aslında yavaş da olmak istemiyorum. Öyle bir sizleri de sıkmak istemiyorum. Şimdi hiç gecikmeden devam edelim. AdSense hesap alışverişi. Arkadaşlar burada AdSense hesaplarını alıp satabiliyorsunuz. Mesela siz çok yani pinli hesap, pinsiz hesap diye ayrılıyor. Aron'da da bunu anlatmıştım zaten. Aronet'in bu Google kategorisi videosunu sanırsam. Videonun kanaldan ulaşabilirsiniz zaten. Ve muhtemelen de bu videonun sonuna koyarım onun linkini. O yüzden sıkıntı yapmayın. Bu videoyu tamamen izlemenizi istiyorum. Bu sayede öğrenebileceksiniz. Hesabı öncelikle söylemek istiyorum ki pinli ve pinsiz diye ikiye ayrılıyor. Google bir Google AdSense hesabını onaylamak için ona bir pin kodu gönderiyor. Bu pin kodu mektup yani zarfla geliyor ve hatta sitemdeki o muhtemelen yazıyı koyarım ben, resmi koyarım. Bana gelmişti mesela Google AdSense zamanında ben kullanıyordum. Şu an kullanmıyorum. O gelmişti, onu da şu an ekrana koyarım. Neyse bu pinin için, bu zarfın içinde bir pin yazıyor. Bu pini de Google AdSense'e girdiğinizde onaylanabiliyor, hesabınız onaylanıyor ve bu sayede ödeme alabiliyorsunuz. İnsanlar bu işlemin çok uzun sürdüğü için, bu onaylanma işlemi çok uzun sürdüğü için, bazen de onaylanmadığı için satın alabiliyorlar ücretli hesapları. Siz eğer pinsiz bir hesabı satın alıp arkadaşlar geliştirip siteler güncelleyip ekleyip çok doğal davranarak onu pinli hale getirip tekrar satabilirsiniz. Ortalama 100-150 lira fark var iki hesap arasında ve bu şekilde bir kazanç modeli var. Pinsiz hesabı alıp pinli hale çevirip satmak. Böyle bir kazanç modeli var. Bunu yapabilirsiniz. İnceleyebilirsiniz formu. Hemen sonrasında AdWords hizmetlerine girelim isterseniz. Google AdWords bildiğiniz gibi reklamcılık ağı ve ben de kendi eğitimimde açıkçası burada söylemek istiyorum. Google AdWords konusunda çok iyi bir eğitim veriyorum ve tıklama başı maliyeti olabildiğince dibe indirmeye çalışıyoruz aslında. Şimdi AdWords konusunda bilginiz varsa veya promosyon kodlarınız varsa veya insanların reklamlarını çıkıp onların en düşük maliyetlerle ürün kazanç elde etmelerini sağlayabiliyorsanız bu forumun, bu kategori sizler için çok iyi. Çoğunlukla reklam hizmeti satılıyor veya hani reklam hizmeti veriliyor insanlara karşı, diğer insanlara. Ve bu forumda aslında dostlar promosyon kodları da satılıyor. Mesela siz eğer bir yerlerden bir promosyon kodu bulabiliyorsanız, temin edebiliyorsanız, Fiverr olabilir, başka forumlar olabilir. Bu Temin ettiğiniz promosyon kodlarını uygun fiyatlarla hızlı hızlı satabilirsiniz. Tek yapmanız gereken promosyon kodunu almak, başkasına vermek, almak, başkasına vermek. Aradaki kar sizin karınız oluyor zaten. Ancak şöyle söyleyeyim, reklam hizmeti kategorisinde reklam hizmeti vermek aslında daha etkili. Yani insanların, işletmelerin reklamlarını çıkarak sonuca ulaştırmak. Şimdi hiç gecikmeden AdWords hesap alışverişi kategorisine girelim. Arkadaşlar burada çoğunlukla şöyle söyleyeyim. Harcama yapmış AdWords hesaplarına çok daha talep oluyor. Mesela bir hesap 10.000 TL harcadı diyelim Google reklamlarına, Google AdWords hesabı. Başka bir hesap 1000 TL harcadı diyelim. Google reklam yayınlarken 10.000 TL olan Google AdWords hesaplarına daha çok önem veriyor ve onların reklamlarını daha öncelikli yayınlıyor. Çünkü biliyor ki daha fazla para harcayacak. Bu yüzden insanlar mesela düşük AdWords hesap, düşük harcama yapmış bir AdWords hesabını satın alıp harcama yapıp o şekilde daha pahalıya satabiliyor. Ve bu da bir kazanç yolu nasıl olsa, öyle söyleyebilirim. Aynı zamanda bunu çoğunlukla reklamın yayınlamasına yasak olan sektörlerdeki reklam verenler bu şekilde AdWords hesapları, çok harcama yapmış AdWords hesaplarını satın alarak bir torpil alıyor aslında Google'dan diyebilirim. Bu şekilde bir işlem yapıyorsanız, bu şekilde bir hizmet vermeyi düşünüyorsanız bu sizin için uygun kategori olabilir. İsterseniz devam edelim. SEO kısmı var. SEO hizmetlerine gireceğim ben. SEO bildiğiniz gibi arama motorlarında daha yukarıya çıkıp daha da fazla kişiye, potansiyel ziyaretçiye ulaşabilmektir. SEO hizmeti verebiliyorsanız, yani burada SEO hizmetleri kategorisinde çoğunlukla backlink satıyorlar. Fakat amaç burada backlink satmak değil. Aslında buradaki backlink için başka bir kategori var. Backlink konusuna zaten o kategoriye geldiğimde değineceğim. Şimdi SEO konusunda arkadaşlar eğer bir deneyiminiz varsa SEO konusunda iç SEO olabilir, dış SEO olabilir. SEO diyorum, SEO diyorum, kusura bakmayın, hani hangisi olursa hani yani sonuç olarak anlıyorsunuz beni. Bu konuda bir deneyiminiz varsa ve nasıl yukarı çıkartabileceğinizi insanlara biliyorsanız, bunu uygulayabiliyorsanız ve yukarı çıkarttığınız siteleriniz varsa, örneğin Paradyo'da X ticaret kelimesi, satış ortaklığı nedir kelimesinde Google'da ben ilk sayfadayım. Bunu zaten siz de arayabilirsiniz. Satış ortaklığı eğitimi kelimesinde ilk sayfadayım. Bunu görebilirsiniz. O yüzden eğer böyle bir deneyiminiz varsa bu kategori sizin için çok iyi olabilir. Örneğin hepsini bilmenize gerek yok. Sadece site içi SEO yapmayı bilerek bile 150, 200, 500 liraya varan paralar kazanabiliyorsunuz. Ortalama 2 saat içerisinde. Ve ben de eğitimimde sizlere site içi ve site dışı SEO nasıl yapabileceğinizi sıfırdan anlatıyoruz ve bu şekilde sizlere aslında birçok kazanç yolunu, sadece aksiyon komisyonu değil, birçok kazanç yolunda da nasıl para kazanabileceğinizi anlatmaya çalışıyoruz dostlar. Çünkü eğitimi almak sadece aksiyon komisyonu mu öğreneceğim değil arkadaşlar. İçindeki bilgileri her yerde kullanıp paraya çevirebilirsiniz diyebilirim. Bu kısımda da gerçekten çok güzel paralar kazanıyor. Aylık 2000, 3000, 5000, 10.000 liraya varan paralar kazanıyor. Şimdi backlink paketleri, az önce bahsediyordum. Backlink paketi nedir diye. Şöyle backlink paketlerine tıkladığımda arkadaşlar şu. Başka siteler sizin sitenize eğer link verirlerse, yani diyelim ki google.com'da paradyo.com'a bir link bırakılıyor. Hani buraya tıklayıp paradyo.com'a gidin. Eğer ben Paradyo'ya gelen bir link var. Paradyo'nun değeri diyelim ki 10. Google'ın değeri 100. O zaman Bana gelen bu link çok değerli bir link haline geliyor. Ve normal olarak arama motorlarında bu başkası tarafından öneriliyor ve bu sayede bu daha güvenilir denilebiliyor. O yüzden ben daha hızlı yukarıya çıkıyorum. Yani insanlar sizden bu hizmeti satın alıyorlar. Daha hızlı yukarıya çıkmaları için. Backlink paketlerini eğer pazarlayabiliyorsanız, eğer bunlara sahipseniz örneğin ücretsiz backlink listesi bulursunuz ve bu listeyi insanlara parayla satabilirsiniz. Bu da bir tabii ki de seçenek dostlar. Bu şekilde çok fazla kazanç elde eden kişiler var. Yani mesela sosyal medyada paylaşma işlemi. Bu da bir backlink sayılır. Sizin birçok sosyal medya hesabınız vardır ve bu hesaplarda paylaşarak insanlara backlink sağlayabilirsiniz. Sosyal imleme diye geçiyor aslında bu da. Tanıtım yazıları aynı şekilde paylaşabilirsiniz. Aslında tanıtım yazısında bir backlink diye geçiyor. Eğer bu konularda ilginiz varsa sizi kesinlikle backlink paketleri kategorisine yönlendirmek isterim. Backlink alışverişine girmeyeceğim arkadaşlar. Başka bir web sitesiyle aranızda takas maliyetinde ya da çok az bir ücret ödeyerek üstüne ya da ücret alarak backlink işlemi diyebiliriz bunu arkadaşlar. Backlink alışverişi aslında bu. Şimdi Yandex, Bing ve Yahoo ve diğerlerinde muhtemelen önemli bir şey yok ve sanırsam evet gördüğünüz gibi önemli bir şey yok. O yüzden buraya atlıyorum. Şöyle hemen geçelim. Tamamdır. Evet dostlar, arama motorları kategorisi bu kadardı. Aslında bu videoyu burada sona erdirmek istiyorum. Açıklamadaki linkten bu rehberin, WmAracı para kazanma rehberinin bütün videolarına erişebilirsiniz. Bütün videolarına diyorum, kusura bakmayın. İçeriklerine. Yani şu kategoriden nasıl kazanırım, şu kategoriden nasıl kazanırım gibi gibi. Bunlara kolayca erişebilirsiniz. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Mayıs gibi bu rehber biter diyebilirim. Çok teşekkür ederim. Abone olup like atıp ben yorum atmayı unutmayın. Ve aynı zamanda son bir reklam daha basayım hemen. <laughs> Açıklama kısmından benim eğitimime ulaşabilirsiniz. Bütün bu anlattığınız şeyleri zaten biz anlatıyoruz. İsterseniz de benim eğitimden öğrendiğiniz şeyleri buralarda pazarlayabilirsiniz. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.